Evet, şimdi para okuyucumuzu taktık buraya. Şöyle bir makine, havamatik. Kamerayı biraz sileyim herhalde, kamera biraz buğulu. Evet, elimde iki tane elli kuruş, bir tane bir lira var. Bu makinede bir lirayla çalışıyor zaten. İki tane elli kuruşlarımızı alalım. Şöyle. Bakıyoruz paramatiğe. Birini attık. İkinciyi kapatalım. Açalım tekrar. Sıra şimdi tekrar bir lira atalım bu sefer. bir T L. Çalıştı. Yani cihazımız iki tane elli kuruşu bir lira olarak görüyor. Burada tabii paraları tanıtmanız gerekiyor. Buraya yirmi beş kuruş da tanıtabilirsiniz. bir euro da tanıtabilirsiniz. Ne tanıtırsanız onunla çalışır. Çarpanı yapar. Şimdi tekrar gösteriyorum. elli kuruşlarımız aldık. Atıyoruz. Attık. Tekrar kapatalım sigortamızı. Açalım. Şimdi elimizde bir T L var. bir T L var. bir T L atıyoruz. Cihazımız bu.